Merhaba arkadaşlar.
Brezilya'da şiddetli fırtına özgürlük heykelinin replikasını yıktı.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle kartlarımıza bakıyoruz. Hazırsanız başladık. Video 3 dakika ve abone olmayı unutmayın.
Saatte 290 kilometreyi aşan fırtına özgürlük heykelinin replikası daha fazla dayanamadı, devrildi, ancak kameraya yansıdı.
Başladık. Evet arkadaşlar, 3 dakika sürecek o video. Yani biraz kısa olacak. Kısa video. Belki uzun video da sürebilirim ama neyse.
Bu olayla Meksika'da belediye başkanı açılışını yaptığı törene gidemedi.
Daha yeni kurulur zaten bu. Evet arkadaşlar, Pikachu'lardan başlıyoruz.
Tlajomulco Belediye Başkanı törenin ardından istasyonda koştu ancak kalkışa düşen trene yetişemedi.
Arkadaşlar böyle yine şeyle adı neydi ya?
Çaresiz arkasından el sallamakla yetindi.
Unuttum ama yorumlara yazın böyle. Bayağı iyi arkadaşlar, değil mi?
Meksika parlamentosunda kavga çıktı.
Adı Aran Kasam.
Yasa tasarısı görüşmeleri sırasında kadın vekiller saç saça birbirine girdi.
<coughs> Biraz hastayım da. Özel güçleri Hipnoz.
Meclis kürsüsündeki gerilim dakikalarca sürdü.
Atak 260, defans 245, tank 245, hız 240.
Canlı yayınlanan oturuma kavga nedeniyle ara verildi.
Arkadaşlar kilosunu okumayacağım. Zaman kaybediyoruz. Böyle bunu tanıyan yoktur tabii ki de ama ben ismini okuyamadım. Böyle bir tane karakterimiz var. Evrimleri 3 tane. Atak 30, defans 20, tank 70, hız 20.
Blue Diamond.
Kilometrelerce yükseklikteki uydular.
Bakalım. Oo, bayağı iyi bir yerde. Şöyle bir tane şey arkadaşlar ama Pikachu kartları biraz eksik.
Ve arkasındaki büyük ekip.
Bilmem neyle başlıyor. Özel güçleri böyle. Adı böyle arkadaşlar. Ve yüzü de böyle. Özel güçleri dövüş.
Vakıfbank'ın çiftçilerimize özel tarım uygulaması Fidan Mobil ile anlık iklim bilgisi, uzman görüşü, güncel borsa hal fiyatları ve çok daha fazlası artık cebinizde.
Atak 80, defans 50, tank 60, hız 40. Başka ne var?
Üstelik şubeye bile gitmeden tanımlı kredinizi kullanabilir, ek hesap ve tarım kartı işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.
Heh. Yine arkadaşlar Monkey. Özel güçleri dövüş, atak 50, defans 30, tank 30, hız 50.
Fidan Mobil ile siz de belirli tarımı belirli tarıma dönüştürün. Vakıfbank daima sizinle.
Oo, çok iyi geldi arkadaşlar. Söylesem ödünüz patlar. Pikachu! Özel güçlerini biliyorsunuz zaten. Elektrik.
Uzmanı da
Kilosu artı yani benden biraz.
Çünkü en yüksek elektrik şirketi.
No 20 artı. Evrim 3 tane yani ikinci evrim. Atak 40, defans 30, tank 30, hız artmış.
Ayrıca kişiye özel uzman fon yönetimi sayesinde BES birikimleri seçti.
Biraz daha hızlı olması lazım.
Haliyle keyfim yerinde. BES birikimlerim dolduğu zaman da doğru yerde Siz de Türkiye Hayat Elektrik'i ile BES'e katılın, birikimleriniz güvenle büyüsün.
Evet arkadaşlar, kaldıracak olan Spark başlısından devam ediyoruz. Barbar Kral.
Hayırlı olsun.
Atak 145.
Türkiye Hayat Elektrik. Gücü adında.
Hiper sarsı 290. Tan 322. Onu okuyanlar artık şey yapabilir.
Her zaman ülkene kazandırabilirsin.
Evet arkadaşlar, sıradaki ise Apura. Zaten birinci seviyeyi gördük.
Kar. Tan 4000, güç 75, atak artı 100 artmış. Evet arkadaşlar, devamı isterseniz bu kanala 10 abone atmayı unutmayın. Şimdi daha istiyorsanız yani Squid Evren devam edeceğiz. O da 10 abone gelsin arkadaşlar. Abone olun ve görüşürüz. İyi akşamlar.